Merhaba gençler. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün yine kaldığımız yerden organik kimyadan devam edeceğiz. Sizlere hidrokarbonlar ve alkanlar hakkında bilgi vereceğim. Hidrokarbonlar arkadaşlar, görüyorsunuz ki başlığı altında aslında içeriği mevcut. Hidro, hidrojen demektir. Hidrojen ve karbon, hidrokarbon yani içeriğinde karbon ve hidrojen içeren, yapısında bunlar bulunan organik maddeler demektir. Alifatik ve aromatik olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Aromatik hidrokarbon demek ne demek? Tek halkalı ve bitişik çok halkalılar şeklinde karşımıza çıkacak. Tek halkalılarda benzen ve türevlerinden bahsedeceğiz. Bitişik çok halkalılar içinde naftalin ve antrasen gibi türevlerinden bahsedeceğiz. Benzen halkası dışında kalan, benzen halkası içerenler aromatik hidrokarbonlardır. Alifatik hidrokarbonlar ise benzen içermeyenler, yani düz zincirli veya halkalı yapıda bulunabilir. Tabi bununla beraber dallanmış bir yapıda da bulunanları söz konusu. Fakat bunu tabloya yerleştirmedik. Düz zincirli hidrokarbonları da kendi içerisinde doymuş ve de doymamış hidrokarbonlar ile olarak ayırıyoruz. Doymuş hidrokarbonlar alkanlardır. Yani parafinler. C N H iki N artı iki genel formülü, yani maksimum alabileceği hidrojen sayısını alabilen, maksimum hidrojenle bağ yapabilen, e, karbon yapısıdır. Doymamış hidrokarbonlar alması gereken, yani maksimum sayıdaki hidrojen sayısına sahip olmayan, e, yapılar demektir. Bunlar da alkenler ve alkinler olarak ikiye ayrılır. Alkenler diğer adıyla olefinler demektir. C N H iki N genel formülü. Alkinler ise asetilenler olarak adlandırılır. C N H iki N eksi iki genel formülü ile. Aynısı halkalar için de geçerli. Yani düz zincirlerin dışında halkalı yapıdaki hidrokarbonlar da söz konusu. Halkaların da doymuş ve doymamış olarak ikiye ayırabiliriz. Halkalı olanlar siklo ön eki ile adlandırılır arkadaşlar. Halkalı yapıdaki alkanlara ne diyoruz? Sikloalkanlar diyoruz. Yani burada halka oluşturabilmek adına buradaki C N H iki N artı ikideki iki hidrojeni koparıp geri kalan karbonları birbirine bağladığımızda C N H iki N formülüne sahip olmuş oluyoruz. Bu durumda ne olmuş oluyor? Alkenler ile sikloalkanların genel formülleri aynı olmuş oluyor.
Doymamış halkalı yapıdaki hidrokarbonlar da mevcuttur. Bunlar da sikloalken ve sikloalkinler olarak karşımıza çıkar. iki hidrojen eksik haliyle C N H iki N eksi iki, iki hidrojen daha eksik haliyle C N H iki N eksi dört şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu durumda C N H iki N eksi iki ve C N H iki N eksi iki olarak alkinler ile sikloalkenlerde kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı yapıya sahip olmuş olurlar. Gelelim bakalım biraz daha detaylandıracak olursak. Hidrokarbon dediğimizde evet arkadaşlar yapısında temel element olarak karbon ve hidrojen bulunduran bileşiklere denir. Alifatik hidrokarbonlarda doymuş ve doymamış yapıda olup üçe ayrılır. Alkan, alken ve alkinler. Görüyorsunuz alkan, alken ve alkinleri tablotik olarak yerleştirdiğimizde doymuş ve doymamış olarak ayırıyoruz. Genel formüllerini arkada söylediğimiz gibi alkandaki an ekiyle adlandırırken ona öncelik vereceğiz. Adlandırmada alkanların aldığı ek an eki, alkenlerde en, alkinlerde in eki olarak karşımıza çıkıyor. Tüm alkanlar yani doymuş alkan yapısı tekli bağ içerir. Doymadıkları için çiftli ve üçlü bağ söz konusu olabilir alken ve alkinlerde. Bu sebepten dolayı tekli bağ gördüklerimizde hibritleşme konusunu anlattık. Tekli bağ yapanlar S P üç yani dört yönelmeye sahiptir. Çiftli bağ yapanlar S P kare yani üç yönelmeye sahiptir. Üçlü bağ yapanlarda görüyorsunuz ki S P hibritleşmesi yapıp iki yönelmeye sahiptir diyebiliriz. Hidrokarbonları düz zincirli, dallanmış ve halkalı yapıda olmak üzere değerlendirebiliriz. Doymuş hidrokarbon dediğimiz zaman tüm bağları ne olması lazım? Tekli bağ. Yani ister alkan olsun, ister sikloalkan olsun. Dolayısıyla bu ikisinin de tüm bağları nedir? Teklidir. Bu yüzden de doymuş hidrokarbonlardır. Bu sebepten dolayı tekli bağ yapanlar ne hibritleşmesi yapar arkadaşlar? S P üç. Bunu asla ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Tekli bağ demek S P üç demek. S P üç demek dört yönelme demek. Buradaki mantaliteyle sorulara yaklaşırsanız soruları çok daha rahat çözebilme imkanına sahip olursunuz. Halkalı yapıda olan hidrokarbonlar siklo ön ekiyle adlandırılır. Dediğim gibi benzen halkası içerenlere de ne diyoruz? Aromatik hidrokarbonlar diyoruz. Şimdi gelelim alkanları daha yakından tanımaya. Evet, ilk üyemiz olan doymuş hidrokarbonların üyesi alkanlar. Diğer adıyla parafinler. Parafin demek ne demek? İlgisiz.
Yani isteksiz. Reaksiyona girme eğilimleri düşük demektir. Genel formülleri tekrar söylüyorum. C N H iki N artı ikidir. N dediğimiz rakam birden başlayarak alabileceği gibi bir, iki, üç, dört sayıları gibi tam sayı değerleridir. Alkanları adlandırırken arkadaşlar ilk on sayıya sahip karbon sayılı alkanların isimleri var. Bunları ezbere bilmeniz gerekiyor. Çünkü diğer uzun zincirli adlandırmalarda bunlar bizim için e, lazım olacak. N sayısı bir olduğunda, yani karbon sayısı bir olduğunda metan, iki olduğunda etan, üç olduğunda propan, dört olduğunda bütan, beş olduğunda pentan ve buradan devam edersek hegzan, heptan, oktan, nonan ve dekan olmak üzere on karbona kadar isimlerini alkanların ezbere bilmeniz gerekiyor. Geçiyorum. Alkanlar dediğimizde doymuş demiştik, biraz önce söylemiştik, tekrar söylerim. Tüm karbon atomları nedir arkadaşlar? S P üç hibritleşmesi yaparlar. Bu yüzden de tüm bağları ne bağıdır? Sigma bağıdır. Görüldüğü üzere görüyorsunuz ki hepsi tekli bağ. Ardışık karbon atomları, karbon sayısı ardışık bir şekilde artmaya başladığında C H iki birimi kadar artar, artış gösterecektir. C H iki birimi kadar farkla oluşan bu sıraya homolog sıra denir. Görüyorsunuz bir karbonlu C H dört, yarı açık formülü ve kapalı formülü gördüğünüz üzere açık formül tamamen tüm bağlarını gösterdiğimiz bu şekilde bir yapı, yarı açık bir kısmını göstererek ifade ettiğimiz, tamamen kapalı olanı da sadece elementlerin sayıca belirttiğimiz kısmı olmuş oluyor. Görüyorsunuz ki iki karbondan sonra üçüncü karbondan itibaren karbon sayım artmaya başladıkça arada bir C H iki kadar fark olacaktır. Bu C H iki farkı ile beraber ardışık olan homolog sırayı elde etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi alkil dediğimiz bir grup var ve biz bu grubu çok kullanacağız. Ne demek alkil? Alkanlardan bir hidrojen çıktıktan sonra geriye kalan gruba alkil denir. Ve alkiller büyük R harfi ile sembolize edilirler. Alkillerin genel formülü bu yüzden alkan genel formülü C N H iki N artı iki olduğuna göre ve ben alkandan bir hidrojen çıkartacak olduğuma göre bu yüzden de C N H iki N ikiden bir çıktı artı bir. C N H iki N artı bir formatında genel formülüne sahiptir. Bu yüzden alkanlardaki an eki adlandırılırken kalkar ve onun yerine il eki getirilerek adlandırma yapılır. Yani bir karbonlu üyemiz metanın e, alkil adı nedir? C H dörtten bir hidrojen kopardım, C H üç oldu. Metandı, metil oldu. Etandı, etil oldu. Propandı, propil oldu. Bütandı, bütil, pentandı, pentil şeklinde.
Geçiyorum dallanmış alkanların adlandırılmasına. Yani kime göre? Dünyaca ünlü bilim kurulu olan I U P A C sistemine göre. I U P A C sistemine göre alkanları adlandırırken neye dikkat ediyoruz? Bir kere ilk önce yapmamız gereken şey hidrokarbondaki en uzun karbon zincirini belirlemek. En uzun karbon zincirini belirledikten sonra yakın olduğu uçtan, yani neyin? Dallanmanın, bağlı olan grupların yani dallanmanın en yakın olduğu uçtan karbonlara numara vererek numaralandırılması yapılması lazım. Dallanmış gruplar her iki uca eğer eşit uzaklıkta ise bu sefer neye bakıyoruz? Grubun alfabetik adlandırmadaki önceliğine bakılır. Yani amino grubu A ile başlar, metil grubu M ile başlar. Alfabede A mı daha önce gelir, M mi? Tabii ki A. O zaman önceliğimi amino grubunun olduğu kısımdan tercih ederek başlıyorum. Numaralandırmayı buradan başlıyorum. Eğer dallanmış olan grupların sayıları yani birden fazla ise, yani aynı gruptan yani metilden zincir içerisinde üç tane mevcut ise bunu ne yapıyorum? Tri şeklinde. iki tane me- me- mevcut ise ne yapıyorum? D şeklinde. D, tri, tetra gibi Latince olarak belirtiyorum ve bunları da hangi numaralı karbon atomuna bağlı olduklarını sayılarıyla ifade ediyorum. Bağlı olan birden fazla her grubun karbon numaraları arasına virgül konularak belirtilir ve bu numaralar ile grup adı arasına tire işareti konularak adlandırma yapılır. Dallanmış gruplar adetleri belirtilerek baş harflerinin alfabetik sırasına göre sırayla grupların okunması sağlanır. En sonda en sondaki en uzun zincirin e, karşılığına gelen alkan ana adı ifade edilerek adlandırma bitirilir. Şimdi öncelikle örneklerimizle bunları, bu kuralları uygulayarak gösterelim arkadaşlar. Mesela burada sayabileceğiniz, şimdi burada normalde açık bir şekilde görünüyor. Birinci örneğimizde tüm yapılar açık. Yani burada kapalı bir versiyonla da gösterilebilirdi. Açık değil, kapalı formda yazılabilirdi. O yüzden elinizden geldiğince bağlı grupmuş gibi görünen yapıları açık düşünmeye çalışın arkadaşlar. Ve gidebileceğiniz en uzun zinciri bulun. Misal Sol baştan başladığımızı düşünelim. Bu yönden başlasaydım bir, iki, üç. Yolum bitti. Ne yapıyorum? Şöyle geldiğim zaman üç karbonlu bir zincir elde edebildim. E bu çok kısa bir yol. O zaman tekrardan buradan yol alıyorum. Dümdüz gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan sayınca beş karbon. Buradan sayınca üç karbon elde ettim. Hocam buradan sayamaz mıydık? Tabii ki sayabilirdik. Buradan saysaydım misal bir, iki, üç, dört ve beş. Şu yöne doğru gitseydim de yine beş karbon olacaktı. Dolayısıyla beşten daha fazla farklı bir karbon sayısı elde edemediğim için gözüme düz gelen beş karbonu tercih ediyorum. beş karbonlu ana zinciri belirledim. beş karbonlu ana zinciri belirledikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Sağdan mı numaralandırma vereceğim, soldan mı numaralandırma vereceğim? Onu belirlemem gerekiyor. Eğer, eğer sağdan saymaya başlasaydım bir, iki, üç, dört ve beş. C H üç olan bağlı grup kaçıncı karbona tekabül edecekti? Dördüncü. Peki ben sağdan değil o zaman soldan başlasaydım numaralandırmaya ne yazacaktık? bir, iki, üç, dört ve beş. Metil grubum nerede bağlı olmuş oldu? İkinci karbonda. iki mi daha küçük numaradır? dört mü? Tabii ki iki. Yani adlandırmamı kime göre tercih ediyorum? Soldan saymaya göre. Çünkü bağlı olan grubun küçük numara alması gerekiyor. Bu yüzden adlandırırken bağlı olan grubun kaçıncı karbona bağlı olduğunu söyleyip tire deyip adını, alkil adını söyleyerek iki metil ve ana zincirimde kaç karbonum vardı? beş karbon. beş karbonlu alkan adı nedir? Pentan. iki metil pentan olarak adlandırmamı yapıyorum. Yine geliyorum. Buradan başlasaydım ikinci örneğim için bir, iki, üç olacaktı. Tekrardan başlıyorum. bir, iki, üç ve dört oldu. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Görüyorsunuz ki buradan saydığımda beş karbon. Şöyle gelemez miydim? Sağdan başlayarak bir, iki, üç, dört ya da bir, iki, üç, dört, şu şekilde de beş. Yani her halükarda en fazla karbon sayım nedir? beş. O zaman gözüme en düz geleni seçiyorum arkadaşlar. Bu durumda görüyorsunuz ki dallanan yani bağlı olan grup sayısı burada bir taneydi, burada iki tane. Nereye daha yakınım? Gördüğünüz üzere sol tarafa daha yakınım. Çünkü buraya daha uzak bir mesafedeyim. Tercihim tabii ki ne olacak? Sol taraftan adlandırma olacak. Yine bir e, değerlendirme yapıyorum. Sayımı değiştirerek Ne yapıyorum? Soldan sayacağım. bir, iki, üç, dört ve beş karbonlu şeklinde. Evet, numaralandırmayı verdikten sonra beş karbonlu ikide ve üçte metil grupların bağlı olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Grubumun bağlı olduğu karbon sayısını e, aralarına virgül işareti koyarak iki virgül üç, ikide ve üçüncü karbonda adıyla arasına, sayıları arasına tire koyarak kaç tane grubum var? iki tane. Ne? Metil. Di metil kaç karbonlu? beş. beş karbonlu pentan olarak adlandırıyorum.